Pürüzler kırılır ve tamir yüzeyindeki segregasyon boşlukları uygun tamir harcıyla kapatılır. Köşe bölgelerde ise istenilen pah boyutuna göre tamir harcı sürülür. Yalıtım yapılacak olan yüzey astarlanır. Bitümlü su yalıtım membranının ilk katmanı 10 cm bindirme yapılacak şekilde uygulanır. İlk katman yalıtımın bitmesinin ardından ikinci katman membran birleşim bölgeleri ortalanacak şekilde 10 cm bindirme yapılarak uygulanır. Tamamlanan su yalıtımından sonra ısı yalıtım plakalarının tutması için askı pimleri yapıştırılır ve bu pimlere ısı yalıtım plakaları yerleştirilir. Yalıtımı korumak ve topraktan kaynaklı tahribatı azaltmak için plakaların üzerine drenaj levhası uygulanır ve bitiş bölgelerine baskı pimleriyle tutturulup devam yalıtımı tamamlanır.